Canınızın istediği bir öneriyi kabul ediyorsunuz, diğerini kabul etmiyorsunuz.
Mümin Bey, canımın istediği değil.
Bu nasıl bir hukuksuzluk?
Kanun bana verdiği yetki. Ben kendi yetkimi gasp ettirmem size. Hiç kimseye gasp ettirmem.
Kanunun neresinde Sayın Başkan?
Bunların belediye iştiraklerinde belediye başkanı bizzat yetkilidir.
Bir tane yerinde
O maddeyi de okursanız anlaşırsın. Tartışmanın anlamı yok.
Sayın Başkan, buranın neresinde bir yerinde gösterin, biz kabul edelim.
Aynı şekilde Cumhuriyet Savcılığına Mümin Bey şikayet etme hiç şeye gerek yok.
Sayın Başkan, bir şey demiyorum.
Aynı şikayeti yapın, aynı sonuçları alalım.
Belediye kanununun neresinde varsa bize gösterin.
Bu kadar arkadaşlar, tartışmaya gerek yok. Kararımı verdim ve okumuyorum.
Memleketimiz hakkında istila emelleri besleyecek olanların her türlü ümitlerini kıracak şekilde siyaset, idare ve ekonomi bakımlarından kuvvetli olmak lazımdır diyerek adeta son 9 yılımıza ışık tutmuştur. Kalkınma hamleleriyle şahlanışa geçmiş ülkemizde Gezi direnişiyle başlayan ve 15 Temmuz darbe girişimiyle işgal edilmeye, öz yurdu
Evet, sesinizi kesiyorum, sesinizi kesiyorum. Onları başka yerde konuşun. Arkadaşlar oturumu kapatıyorum. 13 Mayıs saat 18'de buluşmak üzere. Hayırlı günler, iyi bayramlar.
Bütçede fazla olduğunu ifade ettiniz. Peki bu işçinin verilmeyen ikramiyelerinden mi bu fazla oluştu? Bunun da cevabını merak ediyorum efendim.
Sinan Bey, 8,5 milyar lira borcu ben yapmadım. 11 milyon lira bir yılda metro için kesinti yapılırken ayda 18 milyon lira keser hale de ben getirmedim. Belediyenin geliri belli, gideri belli. Şirketleri vermiyorsunuz, ikramiye öde diyorsunuz. Önce bir şirketleri verin. Şirketlerin yöneticileri niye ödemiyor ikramiyeleri? Şirketlerin yöneticileri değil mi borçlu olan? Belediye mi borçlu işçilere karşı?
İki kere şu cümleyi kurdunuz. Bütün işleri bana bıraktınız diye.
Ya bu nereden belli?
Yani ben bundan dolayı
Şu önergelerden belli. Bir de köy muhtarlarını üstünüze salacağım.
ben köylere atılan asfaltı da okurum burada.
Hepsini üstünüze salacağım. Devam edin.
Canını sağ olsun. Biz köylülerimize de, muhtarlarımıza da, Cumhuriyet Halk Partisi'ne de
Çubuktan başlayacağım. Başka Emin Bey. Emin Bey, çubuk muhtarlarından başlayacağım hem.
başım üstüne çubuğu da, çubuğu söyleyeyim mi başkanım?
En fazla oy aldığınız yer.
Çubuğu söyleyeyim mi?
Evet, devam edin.
Yok, çubuğu söyleyeyim de öyle devam. Peki.
Bunun fotokopisi alınarak dosyaya konulmuştur. Aynı görev ve ücret teklifi komisyon huzurunda yeniden teklif edilmiş ancak kabul edilmemiştir. Şimdi orası işten atma mı diyorsunuz? Geç oradan, yanlış bilgi veriyor diye. Geliyoruz ikinciye arkadaşlar. Arkadaşlar çıkarın dışarıya. Çıkarın dışarıya. İkinciye geliyorum. Ya bir dakika başkan yani.
Acar. Bu arkadaşımız da işe gelmiyor. Şöyle bir belge kart vizit yapmış kendisine. FETÖ uzmanı diye kart yapmış. Bu nedenle işe gelmiyor. Bunu bahane ederek işe gelmiyor. Niye geri alayım? Çocuk sevgisini, yetim sevgisini istismar ediyorsunuz. Yani siz çocukları seviyorsunuz da biz mi sevmiyoruz? Öyle bir iddianız var. Ben de diyorum ki hukukçular gitsin, baksın, incelesin, kanuni midir, değil midir? Kaldı ki bir şey daha söylüyorum. Adnan Bey çıktı anlattı nasıl ilgilendi. Biz de ilgilendik. Bayramda harçlıkları verilmiştir, üstleri giydirilmiştir. Yani sanki çocuklar hadi yürüyün anasının babanın yanına salınmış gibi konuşuyorsunuz. Böyle bir olay yok. Hanımefendi konuşuyor musunuz? Ben kapatıyorum meclis kardeşim. Ben de sana iade ediyorum kardeşim. Ne iade ediyorsun ya? Ne iade ediyorsun? İstismar ediyorsun.